Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir çalışmama hoş geldiniz. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Daha önceki gösterdiğim özellikle daha farklı çalışmalar yapabiliriz. Bununla ilgili video çekeceğim demiştim. Şu anda o videoyu çekiyorum. Evet, isterseniz başlayalım. Gördüğünüz gibi işte İstanbul yazısı böyle zikzak çizerek geliyor. Sanat yazısı da aynı şekilde. Şimdi bunu yapacağız. Yeni bir çalışma alanı oluşturalım kendime. Öncelikli olarak hemen şuraya yazımı yazayım. İstanbul puntosu. Şöyle hemen tekrardan ayarlayacağım için hemen 250 punto ile yazdım. Bunlara biraz daha kalınlık vermek istiyorum. Her zaman olduğu gibi bu yöntemi kullanacağım tekrardan. Şöyle şunu biraz daha yaklaştırabilirim. Hatta şu tam gelen neyleri şöyle ortalayalım. İki tane yazmış olduğum yazıyı seçtim. Object Expand diyorum. Tekrardan Object Expand diyerek iki genişletmiş olduğum şeyi de nesneleştirerek buradan Part Finder'den hepsini birleştirdim. Evet. <clears throat> Şimdi bunu CTRL 2'ye basarak kilitleyelim. Bu altta kalsın. Şimdi üst tarafa bir tane şöyle düz bir çizgi çiziyorum. Bu sefer farklı bir renk vereceğim. Mesela bunun rengini mor vereyim. Kalınlığında 5 punto yapıyorum. Şöyle biraz daha yaklaşayım, daha rahat görün. Kalınlığını 5 punto yapıyorum. Hatta biraz daha yapabiliriz. Şöyle 7 punto yaptım kalınlığını. Çizmiş olduğum mor çizgiye tıklayarak alta doğru alt tuşuna basılı tutarak şu alta doğru bir tane kopyasını oluşturuyorum. Şu aradaki mesafe benim için önemli. Yani şu Çizgilerin arasında kalacak olan mesafe olduğu için bu yeterlidir. Yani siz de çalışma alanınızın büyüklüğüne göre bunu ayarlayabilirsiniz. CTRL D tuşuna basılı tutarak bunu aşağıya doğru kopyalıyorum. Şöyle alt tuşuyla biraz daha uzaklaşayım. D tuşuna birkaç kere daha bastım. Birkaç kere daha kopyaladım. Şu yazının biraz altına inmesi yeterlidir. Şimdi üst tarafta oluşan şu fazlalıkları siliyorum. Şu ortada kalan birkaç tane daha fazlalık var. Evet. Onları da sildim. Şimdi maskeleme yapacağız. Şu CTRL alt 2 tuşuna basarak kilitlemiş olduğum yazının kilidini kaldırıyorum. Şöyle yakınlaşarak yazıyı tekrardan seçeyim ve sağ tıkla en üste aldım yazıyı. Evet. <clears throat> Şimdi maskeleme işlemini bu esnada yaparsak şu yazının da şöyle grubunu çözeyim. Mesela işte bu üst yazıyı seçtim. Sağ tık maskeleme dediğim zaman en sondakini ya da en baştakini maskeliyor. Yani diğer bütün yazılar kayboluyor. CTRL Z'ye basarak bunu işlemi geri aldım. Bunun için şöyle bir yöntemle çözdüm bu sorunu da. Düz bir çizgi daha çiziyorum. Bunun rengini de şöyle kırmızı vereyim. Kalınlığını da 2 punt olarak verdim. Bu çizgiyle şu mor çizdiğimiz çizgileri parçalayarak tek tek harflerle maskeleme yaptığımızda bu sorunu çözdüm. Öncelikle çizmiş olduğum bütün çizgileri seçerek Object Expand diyorum. Yani çizgi olmaktan nesne olmaya getir. Nesne yaptım bütün nesneleri, çizgileri daha doğrusu. Çizmiş olduğum kırmızı çizgiye bir kere tıklayarak Object, Path ve her zamanki olduğu gibi alt nesneyi böl, yani Türkçesi alt nesneyi böl olan yere tıkladım. Şimdi i harfini ve yanındaki çizgileri Bu arada bunların hepsinin grubunu çöz dememiz gerekiyor. Tamam. İ harfini ve yanındaki çizgileri seçip şimdi maskele dediğimde tabi İ harfi de iki ayrı grup olduğu için nasıl yapalım? Şuraya kadar şöyle maskeleyelim. Sonra da buradan sonrasını maskeleyerek çözebiliriz. Bir de S harfini de göstereyim. Zaten hepsini tek tek uygulayacağız. Şöyle tekrardan bir kırmızı çizgi daha oluşturdum. Alt tuşuna basılı tutarak şu yana doğru sürükledim, bıraktım. Alt tuşunu bırakmadan tekrardan çizgiyi sürüklüyorum. Bırakıyorum. Mouse'da tekrardan tutup kopyalıyorum. Şu alt tarafı da hemen aynılarını uygulayalım. Buraya ve buraya. Evet. Şimdi kırmızı çizgiyi tekrardan seçiyorum. Object, Path, alt nesneye böyle tekrardan tıkladım. Şimdi S harfini üstteki ve yandaki çizgileri seçerek sağ tık maske yap dediğimde gördüğünüz gibi maskeleme işlemini gerçekleştiriyor. Şimdi hızlı hızlı ilk önce alt nesneleri böleyim. Bunu bölelim. Hızlı hızlı bu işi hemen halledeyim. <clears throat> Şimdi ben biraz zor olsun diye bu şekilde yapıyorum. Normalde direkt yazıyı da böyle şöyle kıvrım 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 yapabilirsiniz. Ben biraz daha zor olsun, biraz daha çok özellik kullanalım diye ya da karşılaştığımız işte daha da gibi maskeleme sorunlarını nasıl çözeriz diye bu şekilde çalışma yapıyorum. Burada, evet. Şimdi T harfini ve üstteki çizgileri seçtim. Sağ tık maskele diyorum. A harfini seçtim. Sağ tık maskele. İşte B harfini, N harfinin daha doğrusu şöyle az bir şeyini seçtim. Sağ tık maskele diyorum. Şu birkaç şeridin daha ben kullanmak istiyorum. Mesela şu şeridi de sildim. Şu üçü kalsın. B harfini şöyle seçtim. Aynı şekilde maskele dedim. İşte pardon.
Evet. U harfini de seçtim. Maskele diyorum. L harfini de aynı şekilde. Şimdi bütün çalışmama maskeleme işlemini tek tek uyguluyorum. Birkaç farklı yöntemle daha maskeleme yaptım. Fakat onları çok fazla beğenmedim. Bunda da şöyle bir şey yapacağım. Buradaki şöyle bir düz bir çizgi daha çizebilirsem şuraya. Bir alt nesneyi daha böl yapıyorum. Burada da birkaç tane çizgiyi kullanmak istiyorum bu çalışmamda. Sağ tık maskele diyerek çalışmamı bitirdim. Şimdi şuradan işte şu üstleri silelim. Şuradan birkaç tane sileyim. Altları silelim. Alt tuşuna basıp tutarak şöyle biraz daha yaklaşıyorum. İşte şunu şunun içine biraz daha sokayım ki devamı hani devam ediyormuş gibi gözüksünler. Şöyle biraz daha ayrı kalsın. Şunu birleştireyim. Bu burada kalsın mesela. Hatta bunu az daha geriye alayım. Şunu da birleştirelim. Şöyle biraz uzaklaşayım. Bunların uçlarını daha sonra birleştirebilirim. Şu B'de de şunun şuraya birleşmesini istiyorum. İşte bu hatta biraz daha uzak olsun. Şunun B'nin de üstüne şundan, pardon. Evet, hatta birkaç çizgi daha ekleyebiliriz. Mesela şuradan birkaç çizgi daha kopyaladım. Altla i'ye doğru. Şöyle i'ye de şurasına. Şöyle yakınlaşalım, tam üstüne oturtalım. Biraz daha yaklaşalım. Evet. Burasına şöyle ortasına. Evet, buraya biraz daha yaklaşarak tam oturmasını istiyorum. Yeterlidir. Çok uzaktan belli olmaz. Şuraya da şöyle bir tane daha. Tabii alt tuşuna basıp tutarak kopyalarsak daha iyi olur. Oluşturalım. Bakalım uzaktan nasıl durdu. İdare eder. Evet. Şunlardan birkaç tane şöyle L'ye de koyalım.
Hatta şunu şöyle biraz daha uzatalım. Şuraya şöyle yaklaşıp tam üstüne oturtayım. <clears throat> Evet. Şu T'de de hatta olsun birkaç tane. Şöyle. Hatta T'nin şu üst tarafında olsun. Şu aralara falan da koyarsak tabii daha iyi duracaktır. Evet. Şimdilik böyle kalsın. Bütün çalışma alanını seçtim. Şöyle biraz daha sağa doğru kaydırıyorum bütün çalışma alanını. Ve sağ tık grup dedim. Evet, hepsini grupladım. Evet, şimdi geçenki videomda da uyguladığım Object, Distort ve kısa yolu Alt CTRL M olan yere tıklıyorum. Şöyle göster diyelim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane bölme bana yeter herhalde üst tarafta. Şu 6 tane yapsak nasıl olur? Şu harflerin geldiği yerleri bakarak buna karar vermeye çalışıyorum. Çok fazla kıvrım olmasın. 6 tane gene yeter. Boyuna da tamam 5 tane kalsın. Okey dedim. Gördüğünüz gibi bütün çalışma alanımı uyguladı. Beyaz ok aracımı seçerek öncelikle dikine bir çizgiyle buradaki noktalardan tutarak şöyle biraz yukarıya doğru kaldırıyorum. Daha sonraki noktalara gelerek tekrardan dikine hepsini seçiyorum. Biraz aşağıya indiriyorum. Bir sonraki noktanın hepsini tekrardan dik bir şekilde çizerek bu oluşturmuş olduğum noktayla bu daha önceki koyduğum noktayla aynı hizaya getiriyorum. Tekrardan buradaki çizgilerin hepsini seçerek bu sefer alttaki şöyle, evet, bununla bunu aynı hizaya getirdim. Bunu da şöyle seçerek şöyle yukarıya doğru aynı hizaya getireyim. Görmüş olduğunuz gibi bu oluşturmuş olduğumuz çizgiler böyle kıvrımlı olduklarını biraz daha belli ettiler. Bu aralara çizgiler atarsak daha çok belli olacaktır. Bir de ben Şey yapmak istiyorum. Böyle perspektif olayını belli etmek için şu A'nın lan neyini şurayı şöyle biraz daraltarak bu içeriye doğru şurayla şurayı da, evet, biraz daha perspektif durmasını sağlayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bu özellikle böyle güzel çalışmalar da yapabiliriz. Şimdi bütün çalışma alanımı siyah ok aracımı seçip Object Expand diyorum ve çalışmamı genişlettim. Hemen bir tane şöyle güzel bir arka plan verelim. Bunun rengi de mavi olsun. Sağ tık en alta gönder diyorum. <clears throat> Arka planla çok fazla belli olmadı. Şöyle biraz daha koyulaştırırsak, evet. Böyle daha çok belli oluyor. Şimdi sorunlardan bir tanesi, şimdi çalışmamızı yaptık. Mesela daha deminki gibi arka planla güzel durmadı. Atıyorum arka plan ne olsun? Turuncu olsun. Mesela böyle çok yorucu, göz yorucu oldu tabii ki. Mesela bunun şu an çalışmamızın hepsini seçip işte rengini değiştirmeye çalıştığımda gördüğünüz gibi istediğim sonucu elde edemiyorum. Bunun rengini beyaz ok aracımla mesela işte bütün hepsini seçtim. Bir de beyaz ok aracımla deneyeyim. İşte beyaz ok aracımla şöyle mavi yapalım. Gördüğünüz gibi evet, arka planını seçtiğimiz için arka planı CTRL 2 ile kilitledim. Beyaz ok aracımla seçtim bütün çalışmayı. Şöyle tıklayarak rengini değiştireyim. Gördüğünüz gibi tekrardan olmadı. Yani anlatmak istediğim zaten rengini değiştiremeyeceğinizde. Yani bu yazının rengini bu maskeleme olayından önce belirlemeniz gerekiyor. Yani arka planla uyumunu. Ben tekrardan şunu koyu lacivert yapayım. Şöyle siyaha yakın bir lacivert yapayım. Çalışmamız bu kadar. Bu özellikle tabii siz de yaratıcılığınızı kullanarak daha güzel şeyler elde edebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.